Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz ki BİM turu yapmıştım. Çeyizlik eşyaları göstermiştim. Onların arasından sevdiklerim vardı. Dün dayanamayıp geri gittim ve aldım arkadaşlar. Size detaylı çekim yapacağım şu an. Gördüğünüz gibi Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu şekilde. Üçlü seti arkadaşlar. Bayağı bir kalın, dayanıklı. Bu üçlü seti 19.90 kuruşa aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, video uzun sürmemesi için birazcık çıkardım. Gördüğünüz gibi servis tabağı arkadaşlar. Bayağı bir kalın. Gördüğünüz gibi. 14.90 kuruş. Bu da bu şekilde. Bundan toplamda 2 adet aldım arkadaşlar. Bu da zaten servis tabağının ikinci adeti arkadaşlar. 2 adet almıştım. Bu şekilde. Bu ise büyük oval kase arkadaşlar. Bunun fiyatı ise 24.90. Çok hoş. Çok kaliteli duruyorlar. Zaten biliyorsunuz ki Paşabahçe'nin ürünleri çok kaliteli oluyor genelde. Bayağı bir kalın, kullanışlı, geniş, bayağı da bir ağır arkadaşlar. Bu şekilde size gösterecek olursak derinliğini ve kenardan gösterecek olursak da bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en geniş, en kalın ve büyük ürünüme geldik. Bu şekilde. 37.8 santimmiş arkadaşlar. 29.90 kuruşa aldım bunu da. Bu ürünümü de gösterecek olursak bayağı bir büyük, efsane. Gerçekten efsane. İyi ki de almışım. Bu şekilde. Oo, çok ağır. Gerçekten çok ağır. Şöyle bir oturtabilirsem. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ağır. Neredeyse 2-3 kilo arkadaşlar. Bu şekilde kalın 29.90.
Büyük kase arkadaşlar. Çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Süs amaçlı da kullanılabileceğini düşünüyorum. Ben zaten bunları birer ikişer tane aldım. Set yapmak istedim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, video uzun sürmemesi için içerisinden çıkarttım size. Marine iki tane içerisinde meze tabağı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tanesini çıkardım bu şekilde. Görsel olarak bu şekilde. Çok tatlılar, çok güzeller. Kullanışlı, çok amaçlı olacağını düşünüyorum. Bu ürünüm ise arkadaşlar 6.95 kuruş. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünlerim bu kadar. Bu serisinin tekrar gelme olasılığı yüksekmiş. İstek talebi çok olduğu için arkadaşlar tekrar gelme ihtimali var. Takip edin. Zaten güncel alışverişler tekrar bulabilirsiniz.
Halen de vardır.
Benim videom buraya kadar. Hoşça kalın.